Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle Page'den sayfamızı açalım. Şimdi bugün nelerden bahsedeceğiz, nelere ekleyeceğiz onu bir konuşalım. Öncelikle bir valve için pop-up eklemeyi göstereceğim. Yani herhangi bir şey için de tabii ki kullanılabilir ama pop-up'ı göreceğiz. Sonrasında da bir alarm, bir komut log oluşturacağız. Bununla valve'imizi kontrol ettiğimizde açıp kapatmalarımızın datamıza nasıl düştüğünü T X T şeklinde ne zaman hangi saatte açılıp kapandığını çıktı alabilmemizi göstereceğiz. Şimdi öncelikle e, biliyorsunuz ki valve'imiz, soğutma vanasının valve'i burada. Vanamız yani aslında. Valve'imiz demeyelim. Vanamız burada. Şimdi biz bu kısma gelmeden önce bir pop-up tanımlayacağız. Bunun için yapmamız gereken new deyip page deyip normal boş bir blank eklemek. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Onu göstereceğim. Blank ekledikten sonra ben tekrar ekleyip göstermeyeceğim. Bu kısımda öncesinde tabii ki yaptığım pop-up açıyorum. Şimdi bunu, pardon, her şeyle bir taşıyayım. Şimdi neler yaptık? Öncelikle bir tane buton ekliyoruz arkadaşlar. On ve off olmak üzere Appearance'dan ayarlarını yapıyoruz. Şimdi burada input'una e, birinci tag'imi koyacağım için bir giriyorum. Söyledik. E, istediğiniz gibi yazı şeylerini değiştirebilirsiniz tabii ki. Touch'tan. Bir istediğim bir tag'e gireceğim için bir olarak verdim adını. Off için de aynısını yapıyorum. E, işte bir numaralı tag'imi sıfır yap dedim. Appearance'dan ayarlarını yaptık. Burada sembol setten eklediğimiz bir ışık var. Birinci tag'e göre bir olacak. Yani set olduğunda yeşil olacak. Ve aynı şekilde bu kısımdaysa yine tag'imize göre griden red olacak. Sıfır durumundayken ayarlarını yaptık. Burada ise bir buton tanımladık. Butona Appearance'dan sembole gelip sembolünü tanımladık. Ve aynı şekilde input'tansa insert function deyip burada WinFree'yi bulduktan sonra, yani aslında pop-up dosyamızı kapatacak, pop-up sayfamızı kapatacak şekilde ayarlıyoruz bunu basıldığı anda. Ve aynı şekilde bu kısımda ise text ve formatını da e, dört olacak şekilde ve ikinci tagim için olduğunu yazıyorum buraya. Input kısmında bir şey yapmıyoruz. Tanımladık. Şimdi biz bu şekli, arkasında da bir rectangle var arkadaşlar. Rengini buradan gösterdik. Ee, input'unda bir şey yok. Rectangle olduğumuz için ne gösterebilirim? Bu kadar. üç D efekt verme var. Bir de rengini, stilini ayarlayabiliriz. Şimdi biz burada mesela bir geri alalım. Şimdi ben hmm, bu dosyayı pop-up olarak istediğim için ayarlarken Page Properties'ten şu kısmını arkadaşlar, koordinatlarını şöyle denk getirirsem tam. Ben mesela yüz altmış üçe iki yüz altı olarak girmişim. Yani sayfanın orada bittiğini gösteriyorum. Ve bana zaten fark edersiniz. Diyor ki sayfa şu kadar olacak. Emin misin diyor. Ben de eminim diyorum ve tekrar göstereyim şu kısmı. Standart diyorum. dörde üç. Ben adını koyduğum için name blank, e, şu sayfamız boş bir sayfaydı ilk başta seçtiğimiz. Tamam. Page'imiz istediğimiz gibi olabilir ama zaten bu kısımda biz sayfa ayarlarını yaptık. Uygula deyip tamam diyoruz. Şimdi ben file deyip open diyeceğim. Siz bu dosyayı kaydederken isminin başına şurada gördüğünüz gibi eğer ünlem koyarsanız bu sayfayı mesela şurada sileyim ben, gözükmez bu sayfa burada. Başında ünlem olması <clears throat> kullanıcının görmemesi anlamına geliyor. Ama eğer siz biliyorsanız, yani bu sistemi yazan kişi sizseniz, adını, sayfanın adını girdiğiniz zaman görebilirsiniz. Şimdi zaten kaydederken az önce söylediğim gibi save'lediğiniz zaman dosyanın adını e, ünlem valve olarak koyuyorsunuz. Tamamdır. Bundan sonrasında oluşturduk diyoruz ve ben şu an pastörizasyon sayfamı açıyorum. Şimdi bu oluşturduğumuz pop-up'ı bir deneyelim. Görelim. E, tagini zaten ha, bir devam edelim tabii ki. Şimdi ben tanımladım. Pop-up'ı tanımladım, yaptım ama hangi butona bastığımda ya da nereye dokunduğumda bu pop-up açılacak, neye göre olacak? Bunu konuşmamız gerekiyor. Şimdi input'a geliyoruz arkadaşlar. Pompamızın üstünden. Swin, yani Windows'u sayfayı getir anlamına gelecek fonksiyonu ekliyoruz insert function'dan.
S S win altlarda biraz. Evet, buradan. Şimdi bize burada gösterildiği gibi S page diyor. Hangi string olarak sayfaya getireyim diyor. Biz sayfanın adını ünlem valve olarak koymuştuk. Valve. X ve Y koordinatları olsun. Yani sayfa nerede açılsın demek istiyor bana. Mesela ben ne koymuşum? Ee, tam iki yüz kırka iki yüz yetmiş beş koymuşum. Mesela şurada bir yerde açıl demişim ben. iki yüz yetmiş beş nerede? iki yüz kırk. Biraz daha yukarıda. Şurada bir yerde açıl demişim ben. bir sekiz beş yüz on iki gibi e, modlar var. Bu modları help'ten de görebilirsiniz. Hani sayfa tıklandığı zaman e, kapansın mı çıkıldıktan sonra ya da aynı anda birkaç tane pop-up açılsın mı tarzı modlar var. Bunları bulabilirsiniz. İstediğiniz gibi isterseniz koymayın, isterseniz koyun. Şimdi e, tag bir ve tag iki söylemiş bize. Biz orada hatırlıyorsunuz pop-up yaparken tag biri bir olarak tanımladığımız tag'i valve C M D olarak burada yazıyoruz. Aynı zamanda iki için de gösterecek olursam tick cool P B, mesela orada sıcaklığımızı gösteren tagimiz de buydu. Yazıyoruz ve parantezi kapatıyoruz. Ee, sonra uygula diyoruz, tamam diyoruz. Buradan çıkış yapıyoruz. Şimdi bunu görmek adına bir run'a geçelim biz. Evet, geldi. Biraz yavaş geldi ama. Tamam diyorum. E, continue diyorum. Tabii bizim birkaç değişiklik gözükebilir gözünüze. Bunların hepsini anlatacağım ilerleyen videolarda. Pest'e geldik arkadaşlar. Şimdi biz ne bekliyorduk? E, hatırlıyorsanız bir işte onla bastığım zaman dondu mu bu? Evet, bir dondu. Yanıt vermiyor şu an. Hı, şu an kendine geldi. Mesela işte on off durumları ya da holding tüpü buradan arttırıp azaltıyorduk hatırlıyorsanız. Şimdi bende alarmlar falan gözüküyor. Ben tanımlama yaptığım için şu an. E, ama onları da haftaya anlatacağız. Ya da işte pompa için, bunun için. Mesela alarm oluştu falan ama e, Şimdi öncelikle üstüne tıkladığım zaman bir pop-up geldi. Bakın, iki yüz kırka yetmiş beşte şuralarda bir yerde tanımlamışım demiştim ya size. Şunu çekersem eğer, hani şöyle düşünürsek bunun oluşunu. Pardon. Orada gözüküyor. Şimdi mesela off durumunda olduğu için kırmızı yanıyor. Ona basarsam eğer çalışmaya başladı. Ve burada üstüne gelip e, yetmiş altı yazalım. Pardon. Biz bu kısmını tanımlamıştık onu. yetmiş altı yazalım. Bana burada çıkış olarak da tick pol cool P M D'yi gösteriyor, C M D'yi gösteriyor. Off ve on durumunu bu şekilde ayarlayabiliyoruz ve bu çarpı ya da pop-up'ı kapat olarak tanımlamıştık. Bir de üzerine geldiğimiz zaman soğutma vanası infosunu veriyor bize. Bunu nereden yaptık? Gösterelim hemen. <clears throat> Tooltip'ten soğutma vanası olarak göstermesi için yazdık. Mesela e, fark ettiyseniz mesela burada good olarak yazıyor. İşte iyi çalışıyor durumunda falan. Burada siz üstüne geldiğinizde ne bilgisi almak istiyorsanız, biz soğutma vanası oraya yazdığımız için onu gösteriyor şu an. Ona basarsak çalışıyor. Off'a basarsak duruyor. Aynı zamanda kısa yollarımız vardı, hatırlıyor musunuz? Mesela F beş için. Ya da üzerine geldiğimizde C T R L I yaptığımızda I mı koymuştuk? Evet, I koymuştuk. Gibi. Şimdi bunu gördük. Biz bir de ee, valve'in açılıp kapandığı duruma göre bizden bir text dosyası alıp onu hani hangi saatte, hangi günde, ne zaman açıldığını takip etmemiz adına log dosyası oluşturalım. Şimdi bunun için öncelikle Explorer'a gelip sisteme gelip device diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada adını komut log koydum ben. Formatı ne olsun diyor bana. Ee, öncelikle ben tarihi istiyorum. Tarihe de on dijitlik bir alan verdim. Yanında time istiyorum. Onun için de beş dijitlik bir alan verdim. E bir de durumunu istiyorum mesaj olarak. Bunun için de otuz iki dijitlik bir alan verdim. File name ne diyor? E, dataya kaydetsin istiyorum. Adı com alttan tire log nokta txt olarak. Tipi ASCII olacak. İsterseniz işte buradan Excel tip falan da seçebilirsiniz. Ee, bir dosya istiyorum. Bir dosyada yazılacak. O yüzden eksi bir yazdım. Buraya on yazarsanız mesela ya da on beş yazarsanız on beş gün boyunca dosyayı tutacak. on beş gün farklı dosyalar tutacak. Ee, diyelim ki on beş yazdınız. Buradan time'ı ve periyodu seçebilirsiniz. Mesela sabah sekizden sekiz saat olacak şekilde on altıya kadar. E, periyodu da mesela seçtiğiniz zaman e, biz diyelim ki on beş girdik no files'a, on beş gün boyunca aynı istediğimiz zaman diliminde tuttuktan sonra tekrar başa dönecek. Bu sefer biri silip tekrar baştan başlayacak. Eski biri silip yeni biri oluşturacak. Bu yer kaplaması açısından güzel bir şey ama biz direkt bir sayfayı hepsini oluşturmasını istiyoruz. Aynı şekilde bunu yazdıktan sonra uyguluyoruz. Hatta şu kısımda görecek olursak mesela datayı bulalım buradan. Bak mesela neredeymiş? Ee, burada bize gösteriyor. C program Citect program datanın içerisinden gidebiliyoruz. Şimdi bunu kapatalım. Mesela dosyamızı açalım, çalıştıralım. Aynı zamanda bir de T X T dosyamıza gideceğiz birazdan çalışırsa. Ee, hata aldık. Açıldı galiba, anlamadım bir şekilde. Yok, hatamız var. Donuyor. Kendinden gelmesini bekleyelim. Geldi. Evet. Mesela e, anlık şu an saat sıfır iki sıfır beş açıp kapatacak olursak bunun için de dosyalarımıza gidelim. Bu bilgisayar, yerel disk, program datayı bulalım buradan, bulduk, girdik. Citect, logs'a gelip dataya gelip pardon, datayı kaydettiğimizi söyledik. Com log'u açarsak arkadaşlar, mesela biz az önce şu kısımda sıfır iki sıfır beşte açıp kapatmışız, açıp kapatmışız. Peki biz bir şey atladım, anlatmayı unuttum tam olarak. E, Logo girdik ama logonun devamında nasıldı onu göstermedim. Yani şimdi biz baştan tanımlamaları yaptık. Ama mesela soğutma vanı açıldı tarzı şeyler yazıyor. Bunları nasıl? Onları göstermeyi unuttum, pardon. Şimdi biz bu kısımda S W I N değil. Ee, şimdi Access'te log device tanımladık. Device'ımızı buradan seçmemiz gerekiyor. Seçtikten sonra bizim log mesajımız ne olsun? Soğutma vanası açıldı olarak bunu seçmemiz gerekiyor. Yani aslında buraya yazıyoruz. Ondan sonra uygulayıp tamam diyoruz. Device'ı seçmezsek eğer zaten hata nereye yazılacak belli olmaz. Bunu söylemeyi unuttum. Bunu buradan log, e, command log olarak seçtikten sonra input'tan soğutma vanası açıldığı da yazıp ne yazıldığını e, belli etmek istiyorsak uygula diyoruz. Bunu da buradan seçiyoruz. Sonra bu kısma geliyoruz. Mesela açıldığı saatleri burada yazıyor bize. Burada da aynı zamanda mesajını yazıyor. Mesela ben az önce size tekrar ettiğimde saat sıfır iki sıfır altı olarak söyledim. sıfır iki sıfır beş olarak söyledim. Ve o saatte mesela açıp kapattığım süre gözüküyor. Başka zamanlarda yaptığım denemelerde gözükmüş. Tarzında bir metin dosyasında çıktı alabiliriz. Teşekkür ederim.